Selamünaleyküm arkadaşlar. Met çeşitlerimizle devam ediyoruz. Met çeşitlerini 6'ya ayırdık. İlk videoda size metli tabiyi anlattım. Bu videoda da inşallah metli muttasıl, metli munfasıl ve metli lazımı anlatacağım. O zaman hemen metli muttasılla başlayalım. Şunu en başta belirtmek istiyorum. Bak metli muttasıl diyoruz. Metti munfasıl diyoruz. Metti lazım diyoruz. Başlarında ne var? Met var. Yani burada kesinlikle met harfi olması gerekiyor. Çünkü zaten isminden alıyor bunları. Metti muttasıl, metti munfasıl şeklinde. Met harfleri olması gerekiyor. Yani met harfinden sonra sebebi metten hemze olursa Sebeb metni biz ikiye ayırmıştık. Hemze ve sükun. Burada hemze olacak. Sebeb metten hemze olursa her ikisi de aynı kelimede bulunursa metni muttasıl oluyor. Uzatılması vaciptir arkadaşlar. En az iki elif miktarı en fazla da beş elif miktarı uzatan kıraat alimlerimiz vardır. Örneğimize bakalım. Ca e met harflerinden elif gelmiş. Sebü metten hemze bulunuyor. Her ikisi aynı kelimede bulunmuş. Metti muttasıldır. Biz bunu dört elif miktarı uzatıyoruz. Ca e şeklinde okumamız gerekiyor. İkinci örneğimize bakalım. Doğruküm. Met harflerinden elif gelmiş, sevimetten Hemze gelmiş. Her ikisi aynı kelimede bulunmuş. Metti muttasıldır. Okurken de do doğruküm şeklinde okuruz. Metti munfasıla bakalım. Met harfimiz zaten olacak. Met harfinden sonra sebimetten hemze gelmiş. Fakat her ikisi aynı kelimede değil de ayrı kelimelerde olursa metni munf munfasıl olur. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Genellikle metni muttasıl küçük hemze ile olur. Metni munfasıl da büyük hemze vardır. Uzatılması da arkadaşlar caizdir bunun. Örneğimize bakalım. Ya ey yuha derken. Met harflerinden elif gelmiş. Sevim metten hemze var. Her ikisi ayrı kelimelerde bulunmuş. Meddi monfasıldır arkadaşlar. Ya eyyühe şeklinde. İkinci örneğimize bakalım. İnni ehafü şeklinde. Med harflerimizden y var. Sebebi medden hemze gelmiş. İkisi ayrı kelimelerde bulunmuş. Meddi munfasıldır. Nasıl okuyacağız? İnni ehafü şeklinde okumamız gerekiyor. Meddi lazıma bakalım. Yine tarifimiz harfimiz olacak tabii ki. Med harfinden sonra sebebi medden sükünü lazım gelirse meddi lazım olur. Zaten isminden anlamanız gerekiyor. Meddi lazım sükünü lazım. Medde arızı da göreceğiz. Medde arızı ise sükünü arız gelmesi gerekiyor. Bu şeklinde bu şekilde aklınıza kalabilir. Sükünü lazım neydi peki arkadaşlar? Lazım olan sükündü. Yapmamız lazım. Yani geçildiğinde de durulduğunda da yapmamız gereken sükündü arkadaşlar. Biz meddi lazımı 4 elif miktarı kadar uzatıyoruz. Uzatılması da vaciptir medde lazımı dörde ayıracağız arkadaşlar. İki tanesi kelimede, iki tanesi de harfte. Kelimeyi musakkale, kelimeyi muhafefe. Kelimeyi derken arkadaşlar medde lazımı kelimede ayır, arayacağız. Harfi musakkal, harfi muhafef derken de arkadaşlar biz bunları harfte aramamız gerekiyor. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Kelimeyi musakkale dedik. Yani şeddeli bir kelime olması gerekiyor. Met harfinden sonra gelen aynı cinsten iki harfin birbirine idgam olunarak şeddelendi. Ve bu iki harften birincisinin sükünü lazım ile sakin olduğu kelimeye denir. Örneğimize bakalım. El -ha Şimdi şuradaki şeddenin açılımını yazmak istiyorum. El -ha Burası sükün şeklinde bu şedde açılır arkadaşlar. Biz burada met harflerinden elif gelmiş. Sebep metten ne var? Burada sükun var. Biz bu sükunu durduğumuzda da geçtiğimizde yapmamız gerekiyor mu? Evet. Mesela duracak olursak biz bu kelimede elha şeklinde dururuz. Yani buradaki sükunu okuruz. Veya durmayacak olursak elha şeklinde yine buradaki sükunu yapıyoruz arkadaşlar kelime muhafefeye bakacak olursak şeddesiz kelime demektir. Yani harfi metten sonra gelen harf şeddesiz olarak sükün lazım halinde olursa o kelime denir. Mesela örneğimize bakalım. Al-a-ne şeklinde kelimemiz var. Bunun açılımı arkadaşlar al a ne şeklindedir. Met harfinden sonra sebün metten sükun gelmiş arkadaşlar. Burası o zaman kelimeyi muhaffefedir. Alen şeklinde. Harfi musakkale bakacak olursak harfte arayacağız arkadaşlar. Şeddeli harf olması gerekiyor. Hurufu mukattada met harfinden sonra okunuşta şedde de oluş, oluşuyorsa arkadaşlar harfi musakkaledir. Örneğimize bakalım. Elif, lam, mim. Bunun açılımı arkadaşlar. Elif, lam, mimdir. Şimdi met harflerinde arkadaşlar lam harfine bakacak olursam met harflerinden elif gelmiş. Sebebi MED'den arkadaşlar SÜKÜN gelmiş. Sükünden sonra da arkadaşlar yine mim gelmiş. Burası aslında okuduğumuzda lam mim sanki bu mimde şedde varmış gibi okuyoruz. Yani aynı kelime yan yana geliyor okunuşta Şen, sanki şeddeliymiş gibi. O zaman biz buna harfi musakkale diyoruz. Elif, lamim şeklinde okumamız gerekiyor. Fakat şu mim olmasaydı eğer sadece elif lam olsaydı met harfinden sonra sevmetten sükun gelmiş. O zaman bu arkadaşlar harfi muhaffefeye girecekti. Mesela şurada zaten örneğimiz var. Hemen bakalım. Elif lam ra açılımı elif lam ra met harfinden sonra elif Eliften sonra sevmetten sükun gelmiş. O zaman burası harfi harftir arkadaşlar. harfi muhaffef olur. Fakat musakkalde ne demiştik? Sanki burada iki tane harf aynı harf yan yana gelmiş. Sanki bu mim şeddeliymiş gibi okunuyor. Bu yüzden bu e, harfi musakkal olur met harfinden sonra e, ne dedik e, e, sükun gelecek ve aynı zamanda aynı harf peşinden gelince arkadaşlar sanki Mim şeddeliymiş gibi olur harfi musakkal olur yine şu örneğimize bakalım Elif Lem Mim Suat harfine bakacak olursak açılımı Elif lam Mim, suat. Yine buradaki aynı mantık. me harfinden sonra e, harfinden sonra bakın ne gelmiş? Sükün gelmiş. Aynı harf tekrar e, yanında geldiği için mim sanki mim şeddeliymiş gibi oldu. Lam, mim şeklinde. Sonra sad. Sad harfine bakacak olursak. Met harfinden sonra elif gelmiş. Sebim metten ne oluyor? Burada sükun var aslında. Sad şeklinde. O zaman burada ne olur arkadaşlar? Harfi muhaffef olur. Sad bir harftir arkadaşlar. Burada sadece sükun olduğu için peşinden herhangi bir yine buna benzer bir harf gelmediği için harfi muhaffef olur. Mantı bu şekildedir arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den örnek yapalım biraz. Şimdi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir sayfa açtım. Bu sayfa üzerinden öğrendiğimiz seccet kurallarını uygulayalım. İlk e, ayetimize bakalım. K he, ye, ayn, sad, şeklindeki ayetimize bakacak olursak bunun açılımı arkadaşlar şu şekildedir. Kaf he ye ayn Son Şimdi köf harfimize bakalım. Bu mi nedir? Harftir. Met harfinden sonra sebebi metten SÜKÜN gelmiş. Bu sükünü lazımdır. Okurken kesinlikle biz bunu ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Geçtiğimizde de, durduğumuzda da şu sükünü yaptığımız için sükünü lazımdır. Met harfinden sonra sükünü lazım gelirse Meddi lazım oluyordu. Meddi lazım bu bir harf olduğu için meddi lazım harfi muhaffef olur. Çünkü şeddeli bir harf yok veya aynı harf peşinden gelmediği için bir şedde oluşmadığı için meddi lazım harfi muhaffef olur. Ha derken burada med harfi var. Sebebi medden hiçbir şey gelmemiş. Meddi tabidir. Ya derken yine med harflerimizden elif var. Sebebi medden hemze veya sükun gelmemiş meddi tabidir. Ayn. Burada bir tane met çeşidi var ama bunu ileride size anlatacağım. Henüz bunu öğrenmedik. Sod şeklinde met harfinden sonra sevimetten sükün gelmiş. Bu nedir? Sükünü lazım mı? Sükünü arız mı? Sükünü lazımdır. Geçtiğimizde de durduğumuzda da yapma, yapmamız gereken sükündür. Sükünü lazım olduğu için bu meddi lazımdır. Harf olduğu için meddi lazım. Harfi muhaffeftir. Çünkü peşinde Herhangi bir şedde oluşturacak harf gelmemiş, şedde yok, sükün olduğu için meddi lazım harfi muhaffeftir. Şimdi diğer ayetlerimize bakalım. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Burada zikru herhangi bir med harfimiz yok. Burada da yok. E, nerede var met harfimiz? Zekeriya. Ya da ne var? Met harfinden elif var. Sevmetten hiçbir şey gelmemiş. Burada metti tabi olur. İz ne de. Met harfinden sonra sevimetten hemze veya sükun gelmemiş. Meddi tabi olur. De derken yine aynı şekilde meddi tabii vardır. Rabbehu nide en. Nide burada ne var? Met harfimizden elif var. Sevim medden hemze gelmiş. Her ikisi aynı kelimede bulunmuş. Meddi muttasıl olur. Ni de en şeklinde. Hafiye. Burada ne var? Met harfinden elif var. Sevim medden hemze veya sükun gelmemiş. Meddi tabidir. Kovle. Burada ne var? Kov. Meddi tabidir. Rabbi inni. Burada yine aynı şekilde meddi tabi vardır. Yine bakalım minni şeklinde burada yine meddi tabi vardır. Başka med harfimiz var mı burada? Şey, be ve burada yok med harfimiz. Yine şuraya bakalım. Bir dua ik. Med harfinden sonra sevim medden hemze gelmiş aynı kelimede bulunmuş. O yüzden burası meddi muttasıl olur. Şakiyye derken de yine med harfinden sonra eliften sonra sevimetten herhangi bir harf gelmemiş meddi tabi vardır. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Anlamadığınız bir yer olursa belirtebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.